Herkese merhaba, ailenizin astroloğu geldi. Bu videoda neler anlatacağız? Arkadaşlar bu videoda çok önemli iki gökyüzü olayını anlatacağız. Evet, aynı günde gerçekleşen ve çok kadersel sonuçlar getirebilecek iki gökyüzü olayı birden olacak. Ne zaman olacak? 13 Aralık'ta olacak. Bunlardan ilk Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek ve aynı günde Merkür de retroya giriyor. Bu iki gökyüzü olayını aynı gün yaşayacağımız için tabii ki de önemli ve hani her zaman karşılaşmadığımız bir durum. Neler yaşayabiliriz konusuna gelirsek Yay burcuna şöyle bir göz atmamız gerekiyor. Yay burcu neleri temsil ediyor? Şimdi özellikle Yay burcu arkadaşlar hukuksal konuları, ama burada hukuk yargıyı veren, yani üst düzey yargıyla alakalıdır Yay burcu. Aynı zamanda yurt dışı konuları, yurt dışı kültürleri, insanları, yerleri, şehirleri, ülkeleri, aynı zamanda akademisyenler, üniversiteler ve akademik konularla alakalı önemli gündemler var. Yeni ayın konusu bu. Güzel haber, Yay burcu hem kendi doğası bakımından hem de aslında yeni ayda çok sert açıların olmaması durumuyla güzel bir yeni ay, güzel başlangıçların olacağı bir dolunay, pardon yeni ay. Sadece Merkür Retrosu'na denk gelmesi bazı kapanışların, ama bu kapanışların da aslında hak ettiğimiz yeni başlangıçlara yol açan kapanışlar olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Merkür Retrosu da Oğlak'ta başlayıp yine Yay burcuna devam edecek. Yani Yay burcuna geldiğinde zaten bu yeni ay konularını yeniden tetikleyecek. Yani evet, biz 13 Aralık'ta bir yeni ay yaşıyoruz. Bunun zaten etkilerini bir hafta önce görmeye başladık. Ama bu Merkür Retrosu yine Yay burcuna geldiğinde, yani Aralık'ın sonlarına doğru yeniden bu durumlar tetiklenecek. Yani 13 Aralık'taki bu yeni ayımız aslında bütün ay etkili. Şimdi bu etkileri içinde neler var? Yeni ayımızın yükselen burcu Terazi. Terazi de aslında hukukla alakalıdır ama genel olarak ilişkilerle alakalıdır. Buradan bir ilişki durumu geliyor. Merkür Retrosu zaten biliyorsunuz, evet, eski sevgililer dönebilir. Eski olaylar yeniden açılabilir. Özellikle eski ortaklıklar, eski iş yerleri, başvurduğunuz ama kabul edilemediğiniz bazı eski iş yerlerinden geri dönüşler, bazı eski arkadaş toplulukları, size haksızlık eden insanların yeniden dönüp yeniden özür dilemesi, sizin gönlünüzü almaya çalışması. Yani size eskiden ilişki olabilir, iş olabilir, arkadaşlık olabilir, aile olabilir. Size eskiden haksızlık yapılan konular, eğer gerçekten haksızlığa uğradıysanız artık bu 13 Aralık ve sonrasında yaşanan 14 günlük süreçte hak edenini teslim etme, hakkı teslim etme ile alakalı bir süreç yaşayacağız.
Zira yeni ayın derecesi 20 derecede çok önemli bir sabit yıldız var. Bu sabit yıldız da hakkaniyetle, teslimiyetle, hakkını teslim etmekle alakalıdır. Bu yeni ayda ve o takip eden süreçte ciddi anlamda eski ilişkilerin gündeme gelmesi, yeni ilişkilere başlama. Bu aslında biraz değişik bir yeni ay olacak arkadaşlar. Biraz değişik bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Yani burada evet hani elektronik aletlerde sıkıntı yaşanabilir ama bu daha çok sosyal bir Merkür Retrosu gibi görünüyor. Özellikle ilişkiler, özellikle arkadaş çevreleri, insanlar anlamında çok sosyal bir Merkür Retrosu olacak ve hak eden hak ettiğini gerçekten bu Merkür Retrosu'nda hak teslimi olacak. Geçmişte bize yapılan kötülükler, haksızlıklar bu Merkür Retrosu'yla böyle bir yeniden gündem olacak. Yeniden bir gözümüze gelecek. İlişkilerde eğer bazı sıkıntılar, aksaklıklar varsa daha ciddi bir boyuta geçme durumu var. İnternet alışverişlerine tabii dikkat etmeniz gerekiyor burada. Çünkü Yay burcu e-ticareti de temsil eder. Yine yurt dışıyla yaptığımız özellikle e-ticaret konularını. Buralarda eğer e-ticaret, iş gibi konulara başlamakta kararsız kalmak, şu an hayatında önemli bir kararsızlık yaşayan insanlar varsa bu süreç buna da faydalı olacak. Uzun süredir adım atma konularında eğer sıkıntılar yaşıyorsanız bu yeni ay ve sonrasında bu Merkür Retrosu'yla karar verme ve adım atmada da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz itibariyle bu Merkür Retrosu ve bu yeni aydan ben oldukça ümitliyim. Zira Mars da yine yeni ayın olduğu burçta, Yay burcunda olduğu için olaylar çabukluk ve hızlılık da bize verecek. Yani hızlılıkla, ivedilikle olacak gerçekten. Yani herkese güzel bir yeni ay dönemi diliyorum. Bay bay.